What you selling, Mac?
You buying or just window shopping?
Maybe.
We're selling smokes. Two bucks a carton, hundred bucks a
Joe, R yapma kardeş.
I'll make you a deal. You fork over ten
All right, let's get one of these fucks and teach him a lesson.
Sikikleri, yaltakçıları yakala. Analarını sikerim şu an amına.
Step on it, Vito. He's getting away.
I got it floored, Joe. This thing won't go any faster.
Sık haydi sık. Bu araba iyiymiş ha. Hudson Hornet mı ne bu amına koyayım? Hadi lan. Oho, gitmiyor ki bizim araba. Yani daha gitmiyor.
Ah, shit. Now.
Shit, we should check in with Eddie. Stop at the nearest phone booth and call.
Aa, jant kapağı gitti yine. Hay sikeyim ya. Telefon kulübesi. Ben nereden bulacağım? Map'te gözükmüyor mu telefon kulübesi? Oğlum elli bir yılındayız. Düşüyor. Ne yapalım yani? Hazır gelmişken silahçı. Tamam oğlum, o şekil girişi yapacağım silahçıya. Söz. Sadece bir telefon kulübesi lazım bize. Ya Joe a**ına koyayım yani. Nelerle uğraştırıyorsun bizi ya? Aha buldum. Bir daha. Dur abi, mevzu çıkmadı ki oğlum ya. Neye geçti playlist? Ne oluyor? Biz niye buna geçtik ya? Dur. Playlist kafayı yedi ya. Cennetten çiçeğe geçti kendi kendine. Garip.
Eddie, it's me, Vito. Listen, we got a problem. We were moving the smokes, and then these, uh, these greasers came out of nowhere and set the fucking truck on fire.
Şimdi mevzu başlayacak. Ama başlasın artık. Vallahi çatışma istiyorum ya.
Me? You couldn't handle a bunch of greaseballs? What the fuck happened?
Bu çocuğu aldılar kaçtılar, ne yapayım amına koyayım?
Look, Eddie, Eddie, it's not our fault, okay? They set the fucking truck on fire before we knew what was happening and everything burned up.
Yakmışlar kamyonu amına koyayım, ne yapayım?
Wanted
What do I fucking care? Just bring me my money. I paid two grand for that truck, and I want it back. Lucky for you two retards, I got Derek's guy Steve here with me. And we were just talking about what to do with those punks. We're gonna take care of them now. Steve will get the Crazy Horse, you know?
Siksen vermem. Siksen vermem.
Crazy Horse. Yeah, I know it.
iki bin iki bin siksen vermem. Kimseye vermem.
Steve's gonna have a few guys with him.
Vermesin iki dolar iki dolar.
Show him that nobody fucks with us.
Amele miyim lan ben?
No shooting, though, so it looks like just another gang fight. I don't want to read about a bloodbath in the papers tomorrow.
Yarın gazetede kan banyosuyla ilgili bir şey okumak istemiyorum.
All right, sure. Don't worry.
Ölen ben olmam kardeş.
We'll take care of it.
Ölen daima onlar olur. Bu değil lan.
All right, we gotta meet Steve in front of
Yapamadım amına koyayım. Rekt yapacaktım tüh. Yemet.
Crazy Horse. The good news is he's gonna help us out. Bad news is Eddie wants his money back. All two grand of it.
Shit. You really think we're gonna get two G's out of these guys?
I don't know. We'll see what Steve's got in mind. You know he ain't doing this out of the kindness of his heart.
Hayır.
Let's go.
Oyun o kadar saçma ilerliyor ki takım elbise giyiyor, sigara satıyor amına koyayım. Abi adam vuralım, ne bileyim bir şeyden haraç keselim.
Oh, Eddie was fucking pissed on the phone.
Biz niye masum mafya oluyoruz ya?
Sure he was. Just like I'm pissed right now. Even if these assholes ain't got a dime, I'm gonna kick two thousand dollars worth of shit out of them.
Oğlum Joe bence Laz bu arada.
I'm with you. What's Steve doing working for Eddie?
Bizden yani amına koyayım. Şöyle yakın kameraya girebiliyor muyum?
He works for Derek, and Derek's with Vince's crew.
Buruna baksana. Bak.
How the hell should I know? But hey, you're still gonna take jobs from Derek, right?
Bak birebir aynı amına koyayım işte. Bence aynı.
Even though you're working for Eddie? We all gotta do what we gotta do to get by.
Bir bağlantısı olabilir. Bir bağlantısı olabilir. Burada polislerden kaçma yok mu? Buradakiler çok salak oğlum ya.
Ah, what the fuck are you doing?
Ya sus.
Hey, I know how to drive, all right?
You drive like my fucking grandmother, you know that?
Jeez, relax, will you?
John'un hayatını oynadığında anlayacaksın. Deneriz abi. Ya çatışma oğlum, bu oyundaki silah ya çatışma mekaniğini seviyorum açıkçası. Yani direkt bitmiyor. Polisler üç dört mermide, yani karakterler üç dört mermide ölüyorlar. Tadı çıkıyor. Ay şu tankeri patlatsak ne sarardı lan.
What is this, the Indianapolis Speedway?
Take it easy. I'm in a rush.
Hey, Steve.
Hey.
Hey, guys. Marty? What are you doing here?
Hey, Joe. I'm going with you on this one. Steve needed help. He said I could come along.
Steve, uh, isn't this, uh...
Eh, kids gotta learn sometime.
Okay, why are we here, Steve, huh? The guys we're looking for are all headed to the foundry.
This is...
Amına koyayım. Görmediniz bir şey. Hiçbir şey görmediniz. Tamam mı?
That's fucking beautiful!
Aha olur. F P S drop yedim lan yavaş. Aa. Vallahi F P S drop yedim.
Okay, that's enough. Let's leave him a little present. Vito, Marty, I got some Molotov cocktails in the trunk. Go get 'em and throw 'em in.
Parçacık kalitesi high şeyde ultra'da ya.
My pleasure, Steve.
Bak bak F P S düşüyor burada. Aa düşük F P S oynuyorum şu an. Oğlum C P U kullanımı falan çok çok düşük yani. Çok saçma lan. Ha şimdi gel amına kodumun yerine. Gel gel. Hmm.
That'll teach him. <laughs> Yeah. <laughs>
All right, now we go to the foundry.
Ben bunu alayım da kalsın.
Get in, boys. We'll meet you two at the main gate.
See you there.
F P S öldü öldü amına koyayım. E ben sür diyor, neyle gideceğim ben? Ha biz bununla geldik doğru. Aa çok garip lan. Ya bir kalite de yok yani açıkçası. Bildiğin F P S drop yiyorum şu an. Saçma. Oyun hatası belli ki. Ya benim sistem yemez yani. Ya bak burada fix. Bak tertemiz şu an. Şu an yüz kırk dört F P S alıyorum. Orada yirmi aldım amına koyayım. Oğlum FiveM yüz F P S oynuyorum. Ayıp lan.
Hey, how'd you get in here?
Follow the fucking yellow brick road.
Ya oy numara ifşa ya.
Next.
Ha, nice one.
You fuckers are dead.
Bir dakika gençler. Ee, şöyle yapalım. Konuşayım bir kimmiş. Tamamdır, geldim. Ee, tanıdığım biriymiş.
Joe, watch out!
Şş, aman.
Thanks, kid.
Shit, they got guns! Let them have it!
Sıkıntı yok gençler. Tanıdığım biriymiş. İfşa değiliz hala.
I'm gonna try and flank him.
Ya ifşalandı numaram da muhtemelen. Zak korum hepinizine.
I won't want to get on your bad side. Going in.
Oh, I can't get a good shot. I got something for you, you bastard.
You shoot like my sister.
Don't be so gentle, boys.
All right, Vito, here we go. You okay? We'll get him.
Man.
You want a piece of me?
Shit, let's go!
All right, Vito, go, go, go.
Gonna leave some for me, asshole?
You're fucking dead.
Let's go. Hurry up and kill him. Dead.
Not bad, huh?
Ananı sikeyim Joe. Beni vurdun amına koyayım. Mal!
Bring it on, dick cheese.
Geri zekalı ya.
Shit, let's go! You okay?
Don't be so gentle, boys.
Let's go, you crazy fuck!
Hey, save some for me.
Go, go, go.
Dörtte dört.
I got
Ya ben oynuyorum
Come on, let's
you covered.
bu oyunu.
go. Chop, chop.
You're dead!
Cover me. Over there.
Amına kodumu.
Stay sharp, Vito. Back me up, Vito. They teach you that in the army?
I got you covered. Move, move.
Aman.
Time to meet your maker, fuckface.
Hey, I need a little help here, please.
Come out of your hole, you fucking rat.
Did you see that? I got
What the fuck are you doing? I said cover!
Go round behind me.
Rus misali vodka abi Jamala'nın... O dur şimdi okuyamam ya.
I'll be all right there.
Oh, nice shot. Got you covered.
O neyle vuruyor manyak.
Move. See you in hell, asshole. Suck on this, asshole.
Oh, another one bites the dust.
Lead, asshole!
Cover my back.
Kill that guy!
Bitti mi? Bitmesin ya. Çatışak da. Aha. Magnum ver. Ha.
I'm going in.
Take him out!
You're fucking dead.
Ama.
Hey, asshole.
Oh, that is shit.
Try not to die till the fight's over.
I can do this shit all day!
I'll cover you. Showtime, Vito.
Next bullet's got your name on it.
Yavaş lan.
Fuck you, you.
I won't want to get on your bad side.
Amına koyayım. Dropçuk mu? Ya, yemiş olabiliriz gençler. Takılma.
We got him now.
Neredeler lan?
Hey, you all right?
Is that the fucking best you got?
Amına koyduklarım gelsenize.
Oh, you're in trouble.
Ya bunlar bizim adamlar. Ben gitmemişim.
I'm the best.
Go, I'll cover you.
Ama. Öleceğim.
Got you covered, Vito. Move.
Look out, he's got a gun!
You okay?
What are you scared, asshole?
Ya Joe ananın amı Joe. Sikerim yedi sülalenizi. Allah Joe'yu yaktım.
Fuck.
Way to go, Vito.
Let's go. Hurry up and kill him.
I ain't scared of any of you.
Damn, Steve's good.
Back me up, Vito.
Go, go, I'll cover you.
Bu ne? Bununla uzun menzil niye sıkıyorum ben ya?
No, you're here.
Ah, you're fucking brilliant. Stay sharp, Vito.
Hadi çıkart kafanı. Temiziz abi.
Hey, Joe, don't tell my mother about this.
Bittiler lan. Şş, hadi. Bitirdim oğlum. Tommy Gun alacağım ama gidip.
I'm gonna try and flank him.
M P kırk ne lan? Onu ne sikeyim? Ay. Şey lan, Wolfenstein'daki silah. Allah'ınızın amına korum ne? Şu an kaç bin bitrate? sekiz bin beş yüz yazıyor şu an. sekiz bin ne verebiliyoruz işte. sekiz bin bitrate yapıyorum ya.
Listen, this got way out of hand.
Çok minik droplar yeriz abi.
Eddie's not gonna be too happy.
Eddie'll be fine.
Takılmayın o kadar.
What we gonna do? Just let him kill us? These fucking dirtbags won't be bothering nobody no more.
What now, Steve?
Now I'm gonna go home and see if that castor oil's working.
Oğlum tamam, rahatsız etmesinler de. Niye vurduk la?
I've been blocked up for weeks.
Yani.
I'll see you.
Niye hepsini vurduk ya?
Shit, where are we gonna get the two G's for Eddie?
You got any idea how much a car like this goes for?
Damn, Vito, you're a genius. These babies ain't cheap, right?
Ben, ben de.
I bet Derek would give us at least a grand for that one.
Ben bunu çalarım bu arada.
Sounds like a plan. I'll see you at the bar.
Ben de. Yayını kapat, sevişelim bir... Ne? Melih konum atıyorum o zaman. Abi Elraen'le nasıl tanıştın? üç yıllık abonesiydim. Hep birlikte sub odalarında muhabbet ediyorduk, vakit geçiriyorduk. Öyle tanıştım. Kamera gecikmesi var. Yok be, yoktur. F beş at o zaman, ne diyeyim. Bende yok şu an. Bu iyi gidiyormuş ha. Ama dönmüyor. Heh. Kameradakinin gecikmesi olabilir. Ben geç gelirim. Ya bir yere gideceksem geç giderim yani. Melih bu konular çok kötü yerlere gidiyor. Bence susalım. Bence susalım. Sen gelemezsin şimdi yarım saat. Ben konum atmıştım oğlum ya. Duruyordur. Tabii oğlum benim şimdi internet yavaş olduğu için konumu attım da konum geç gelir sana.
In pursuit of a speeding vehicle.
Abi siktir oradan.
Roger that.
Hangi S V? Ananı sikeyim. Ya oğlum yapmayın şunu. Arda. Ödüm koptu ya. Çöktüm amına koyayım, pustum böyle. Mal. Korktum amına koyayım ya. Of. Ha, yirmi beş bini de aldın kardeşim ha. Oo, ondan bir tane istiyorum. Oğlum ödüm koptu ya. Ha, amına koyayım. Egemen kanka bunlar hatırlatmazlar. Sen hatırlatsana, o şeyi kaldırayım ben.
Look at this guy with last chance, asshole.
Bence gayet sakinim yani. Osuruk mu dedi abi? <laughs> Emin ya. Fark ettim işte. Olmadı mı ya? Of. Oha, o kadar para mı verilir lan arabaya? Edin iki bin dolarını ver. elli dolar zarardayım yine. Asya hoş geldin. Ben böyle araba kullanma görmedim. Ne kör oldum. Siktir oradan. Oha uzakmış. Onu çalmam. Gel bir dövüşek. Senin amına korum. İyi geldi. Araba yok mu burada ya? Çalarım. Çalınır çalınır. Her türlü çalınır. Başka diğer türlü diğer tarafa gidilmez yani. O ölüm orası. Ya arkada var da bu ne oğlum? Forza'daki arabam lan bu benim. Ben açarım.
Ah, damn it.
Forza'da var da dört çeker yapmıştım ben bunu. bin beygir yapmıştım ya. Saygısızlık işte. Dur gitmeden önce şunu da bir halledelim. Abi bunun mermisi yok mu sizde ya? Ben ne oldu anlamadım yani. Vallahi bilmiyorum. Allah Allah.
Watch where you're going!
Ne oldu lan? Arabayı fullleyelim abi, yapacağız yapacağız. Valla daha güzel bir araba lazım ya. Bununla gidilmez oğlum o kadar mesafe. Aa, kim koydu onları oraya?
So?
Is the money.
Well, that's a fucking relief. Stupid fucking junkies. Now they know their place. Good work, boys. Here's your cut.
Thanks, Eddie. So, you need anything else from us today, or is that it?
Ne kadar verdin? Bak bin altı yüz seksen sekiz dolarımız olması gerekiyor.
I got something I gotta take care of.
Ne kadar verdin Eddie? Allah'tan para vermiş. Amın oğlu elli dolar para atmış cebime amına koyayım ya. elli dolar para vermiş. Ay götüm. Yemek bir şey ver hele ya.
Here is what we have.
Şarap.
Nice choice, sir.